Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bir güzel bölümünü özlerle olan bir yok. Bir fotoğraflar çaldı. Bir fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalında sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça Hoşçakalın.